Bismillahirrahmanirrahim. Bu Hüda Par İl Başkanlığı olarak e, gençlerimizi e, sosyal aktivitelerde buluşturmak amacıyla e, bu sabah İstanbul'da bir etkinlik yaptık. Sabah namazını cemaatle eda ettikten sonra hemen yanı başında olan parkta bir yürüyüş gerçekleştirdik. Bu yürüyüşe de e, Kudüs yürüyüşü adını verdik. E, tabii Kudüs, Aksa gündemimizde olmalı. E, hayatımızın bütün alanlarına sirayet etmeli ki insanlarımızda, gençlerimizde bir Kudüs şuuru, Kudüs bilinci oluşsun. Ve şu anda e, Kudüs'ün Siyonist işgal altında olduğunun, şu an e, Gazze'de büyük bedeller ödenerek ki bir yılı aştı, büyük bir soykırım, büyük bir zulüm, büyük bir vahşet var. Orada verilen mücadeleyi anlamak ve orada verilen mücadelenin Kudüs'ün özgürlüğü için ve aynı zamanda ümmetin özgürlüğü için olduğunu kanıtmak amacıyla bu yürüyüşü yaptık. Yürüyüşe gelen ki e, bazı gençlerimiz kırk elli kilometre öteden buraya geldiler sabah namazına. Hepsine e, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, İnşallah Teala e, İstanbul Hüda Par İl Başkanlığı olarak bu tür sosyal aktivitelerimiz devam edecek ve gençlerimizi de e, madden ve manen daha ileri bir aşamaya taşımak için hep beraber çalışacağız.